Herkese merhaba dostlar. Bugün kilo alamıyorum. Abi ben zayıfım, zarganayım vesaire gibi çok inanılmaz derecede duyumlar alıyorum. İşte sokakta karşılaştığım arkadaşlar bana diyor ki abi ben kilo alamıyorum. İşte yiyorum yiyorum kilo alamıyorum.
Lan manyak!
Demeyin şöyle yiyorum yiyorum kilo alamıyorum diye bir şey yok. Peki dedim, sizler için, hepiniz için, dünya için bu videoyu yapmaya karar verdim. Güzel bir karışım yapacağız burada. Birkaç karışım önümüzde gördüğünüz. Önce size ürünlerimi tanıtayım. Süt. Laktozsuz. Neden laktozsuz diye sorarsanız bizim halkımızda şöyle bir laktosa alerji diye bir şey var. Bu ne yapıyor? İşte gaz sorunu yapıyor. Sindirim sistemi sorunları yaratıyor. O yüzden laktozsuz süt. Çünkü benim de alerjim var. İki, kahvaltılardan eksik olmayan çocukların çok beğendiği Nesquik. Neden bunları seçtim? Kalorisi yüksek ürünler çünkü aslında kahvaltılarda fit kalmak isteyenler bunu kullanmasın. Kilo almaya elverişli olan insanlar bunları kullanmasın. Kilo alamıyorum diyenler bu karışımı yapsa yeterli. Badem. Dalından koparmadık ama olsun, güzel. Kavrulmuş fındık içi. Lezzetli. Kuru üzüm. Çok tüketilmediği sürece yararlıdır. Çünkü şeker oranı yüksek. Yulaf. Ve bir adet muz. Muz iyidir. Fazla tüketmeyin, o da zararlı. Zehirlenmeye yol açıyor. Muzda bir madde var, o zehirliyor. Burada neymiş? Kızartılmış yer fıstığı. Bademden çok proteine sahip. Severim kendilerini. Ve eksik olmayan, her zaman bizi peşimizde bir kalkan gibi gezen, bizi yalnız bırakmayan cici bebe. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi küçük bir hazırlık yapıp devam edelim. Evet, şimdi malzemelerimizi koyacağız. Sizlere ne kadar, ne kadar ölçekte malzeme koyacağınızı göstereceğim. Öncelikle hemen sayalım. 3, 6, 7, 8, bu da 10. 10 tane cici bebe. Bunu eledik. O gitti. Hemen geliyoruz buradan. Yemek kaşığı. Şöyle 1, 2. 2 kaşık, 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi. Yulaf ezmesi aynen doğru. Yulaf ezmesi deyince kafam başka yere gitti. Kuru üzüm. Bu da böyle saymaya çalışmayın bunu. İşte şöyle bir kaşık. Onu da koy gitsin. Şöyle yere dökülmesin. Ziyan yok. Hiçbir şey ziyan etmeyin. Fındık. Hemen bir kaşık fındık. Fındık. Güzel doğal yağdır bunlar arkadaşlar. Doğal yağ, kilo vermek isteyen de bu doğal yağı kullanmalı. Kilo almak isteyen de kullanmalı. Bir kaşık badem. Burada ne var? Bir kaşık yer fıstığı. Yer fıstığı ama yere dökülmedi. Kötü bir espri. Buradan biraz çikolatalarından alalım. Neyse ben onu sonra alacağım oradan. Bu da Nesquik. Döküldü oraya da. Şimdi muz. Muz biraz kararmış ama olsun. İçi temiz, içi güzel. Şöyle kesme tahtası tabii ki de kullanmayacağız. Şöyle çat çat. Şöyle muzumuzu içine atıyoruz. Şuna bir bakar mısın? Şöyle bir görüntü. Şimdi süt ne kadar? Süt tamı tamına 1,5 bardak olmak şeklinde. Şöyle bir, şu tam buçuk. Hassas terazi gibi ellerim. 1,5 bardak su. Süt pardon. Su mu demiştim önce? Önemli değil. Su. Süt yani. Şimdi biraz yaklaşalım. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Haydi bismillah. Artık o. Bozayım mı?
Evet. Şöyle nasıldı? Neyse, karıştırmayalım daha fazla. Şimdi bunu buradan böyle çıkartıyoruz. Evet, bu temiz. Bunu da buradan buraya. Çok güzel kokuyor. Problem yok. Ellerimizi yıkayalım. Şunu da şuraya. Evet. Biraz ortalığı batırdık ama. Bu gördüğünüz. Hemen size şimdi kalorilerini hesaplayacağım. Bir saniye. Şimdi 10 adet cici bebe 177 kalori. Bir kaşık yulaf 130 kalori. 1 adet muz 70 kalori. 1 yemek kaşığı kuru üzüm 300 kalori. 1 yemek kaşığı kavrulmuş fındık 265 kalori. 1 yemek kaşığı badem 145 kalori. 1 kaşık Nesquik 115 kalori. Bir de yer fıstığı 227 kalori. 1,5 bardak süt de 65 kalori. Küçük bir hesap yaptım. Hepsini toplamak biraz zaman aldı. Toplam hepsi 1490, yani 1500 kalori diyelim. Şimdi bir tane daha badem alsaydım 1500 kalori. Bu gördüğünüz ürün toplamda 1500 kalori. Şimdi şöyle bir şey. Günlük bir insan, mesela örnek veriyorum, ben şu an günde 2600 kalori tüketiyorum veya 2700 ortalama. Standart formunu koruyan, kilo alamayan veya kilo veremeyen, formunu koruyan, yani yıllardır mesela örnek veriyorum adam 70 kilodur, hep 70-70 veya 71-69 o arada gelip giden insanlar günde ortalama 2700 kalori alıyor. Şimdi bu kilo alamayan adam günde 2700 kalori alıyor ve bir ara öğün bunu yaptığında 2700 artı 1500 yazacak. Bu da 2700.
8. Hocam bir dakika.
<laughs> 3000.
4200.
Hı? Bu da toplamda 4200 kalori yapıyor. Yani bu ne demek? Şahane bir kilo alma demek. Şimdi tadına bakacağız. Bismillah. Bir şey diyeyim mi?
Bu iyiymiş lan.
Tadı şahane. Bunu ye, iç. Tadı çok güzel. Ve şimdi siz bana şöyle diyeceksiniz. Her gün işte badem mi alayım, fındık içi mi alayım, yulaf mı alayım, büyük bisküvi. Şu malzemeleri aldığınızda bu malzemeleri toplamda 20-25 gün kullanma şeyiniz var. Burası toplamda 110 lira tuttu. 110 lirayı 25 gün kullanıyorsun. Günlüğü kaç paraya geliyor sen hesapla. Onu da benden bekleme yani. Ve tadı çok güzel. Ve kilo alamıyorum diyen insan net bir şekilde kilo alamaması imkansız. Bunu iç günde yemeğini ye, kahvaltını yap, öğle yemeğini, akşam yemeğini, bir de bir git bir ara öğünde 1500 kaloriyi bir anda ye, iç. Direkt kilo alırsın. Direkt. Alamıyorum diyen yalan söyler. Bilimsel olarak imkansız yani alamaması. O yüzden siz kilo alamayan arkadaşlarıma önereceğim shake buydu. Herkese iyi antrenmanlar.